Selamünaleyküm değerli dostlar. An itibariyle İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları iki bin yirmi dört Kasım Bedir Umrecilerimizde Nur Dağı'na tırmanış yolundayız. Allah Azze ve Celle Hazretleri yolumuzu açık eylesin. Milli Görüş, ses ver Milli Görüş. Yolunuz açık olsun. Her işlerde başta gelen ille namaz, ille namaz, kalplerin pasını silen ille namaz, ille namaz, kalplerin pasını silen ille namaz, ille namaz. İyiliği üst edici, kötünü alt edici, bizi Hakka vasledici, ille namaz, ille namaz, bizi Hakka vasledici, ille namaz, ille namaz. Hay! Allah'ınıza kurban sizin be. Olma kardeş din harici, ihmal etme tut orucu. Olma kardeş din harici, ihmal etme tut orucu. Cehennemden kurtarıcı, ille namaz, ille namaz. Öyle değil mi Arif? Cehennemden kurtarıcı, İlle namaz, ille namaz. Hoş geldiniz Milli Görüş. Ölüm vardır, vardır sırat. Fayda vermez mal mülk evlat. Ölüm vardır, vardır sırat. Fayda vermez mal mülk evlat. Cennet biletini veren ille namaz. Turan hocam, ille namaz. Cennetine alıveren ille namaz, ille namaz. Ey güzel Allah'ım! Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin asırlar öncesinde henüz daha kendisine Risalet gömleği giydirilmeden önce bile yıllarca burada tefekkür etmek, ümmeti için yeni yeni projeler çizmek için Beytullah'ı temaşa ede ede inzivaya çekilmiş olduğu Cebel-i Nur'a, Cebel-i Hira'ya tırmanıyoruz. Şu anda çok mükemmel diyebileceğimiz nitelikte yollar yapılmış olmasına rağmen daha yolun üçte birinde, yolun başında biz yorulduk. Ey sevgililer sultanı, canımız sana kurban olsun. Sen nasıl dayandın da bu zorluklara göğüs gerdin. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın Resulü. Salat ve selam sana olsun ey sevgililer sultanı. Yolunuz açık olsun milli görüş. Kazanız mübarek olsun milli görüş. Ayaklarınıza taş değmesin milli görüş. Amin, amin, amin ya mu'in.